Evet arkadaşlar, az önce ilginç bir olay oldu. Onu anlatayım dedim. Diğer öndeki kedimiz, ilk kedimiz dışarı çıkmıştı. Sonra içeri girdi. Kuyruğu gözüküyordu. Daha yavruların yanına çıkmamıştı. Sonra bir baktım. Yani o yeri yine geçtikten sonra pencereyi kapatacaktım. Pencereye doğru atladı. Orada bir kediyle kapışmaya başladı. Ya ben de erkek kedi işte arada bir pencere açık görünce giriyordu falan diye zaten bahsetmiştim. O zannettim, bir baktım bizim bu kedimiz. Öyle bir arada bunun penceresi zaten sürekli açık olduğu için çıkıyordu, dolaşıyordu falan filan. Yani bizim kediyi mi takip etti de artık o anda bir oraya gelmiş bulunmuş. Ama yani camda kapışmaya başladılar gibi gördüm yani. Herhalde içeride girmeye çalışacaktı sanki. Böyle hani biraz kuru mama koymuştum. Çok yemek istemediklerini falan söyledim demiştim. Artık yemek aramak için mi çıktı, ne yaptıysa. Neyse hemen dışarı çıktım, ayırdım. Bu gitti. Bir arabanın altına gitti. E diğer kedimiz bunun peşini bırakmıyor. Yerine git diyorum. Gitmiyor. Ta üç metrelik duvar var. Oradan falan tırmanmaya çalışıyor falan. Tüyleri böyle kabarık. Sonra orada işte benim yanımdan kaçtı gitti. Sonra ben de geldim buraya. Bu da gelmiş yerine. İşte penceresini kapattım o anda. Sonra diğer kedi de bir yirmi yirmi beş dakika falan sonra geldi. Artık bunun bunu mu aradı, ne yaptı? Polat Alemdar gibi peşine mi düştü? Zaten o gece de gelmedi, ne yaptı, ne etti bilmiyoruz. Ama gerçi yani bu kedi gelmişti artık yani bugün. Yani böyle evin içinde ayrı tutuyoruz ama bunlar dışarıda kapıştılar. İyi yine bu kedimiz de Allah'tan orada tepki verdi yani hani biraz daha uysal olduğu için şey yapar mı dedik. Çok baskın çıkamadı. Yani diğer kedimiz dışarı çıktığında gelip burayı mı artık kapatacağız dışarıda da karşılaşmasınlar diye. Bilmiyorum çünkü geçen öbür kedi kaybolduğunda da işte burada yavrularını bu annemize verirken biliyorsunuz gelmişti bu pencerede, öyle haberimiz olmuştu zaten geldiğinden. Yani çünkü eğer oradan dışarıdan gelir buraya gelirse zaten kafes dövüşü gibi bir şey olur. Yani bu zaten kapalı, bu oda içeriye geçmiyor. Bir pencere var. Pencerede de tel var, yani alttan bir tek geçebilecekleri yer var. Yani yavrular da burada. O yüzden inşallah öyle bir durum olmaz.
Yani diğer kedi de biraz önce geldi işte. Baya baya bir süre bekledi böyle. Ondan sonra yavruların yanına geçti. Yani bana da böyle tehditkar sesler falan çıkarıyordu. Tabii gerildi yani o da. Yani ben dışarıda git yerine git diyorum. Öbür kedi gitti. Bu hala tabii tehlikeyi uzaklaştırmak istiyordu. Yani o anda muhtemelen. Bilmiyorum, dışarılarda aradı taradı herhalde. Belki de pencereyi kapatmıştım. Belki de buraya da gelmiş midir, gelmemiş midir? Burada olduğunun farkında mı onu bilmiyorum. Yani arkadaşlar böyle de anneleri karşılaştırmayalım derken bir şekilde bir savaş oldu. Daha önce benim bilmediğim karşılaşma oldu mu falan bilmiyorum. Neyse.